Merhabalar, bugün size şöyle bir sorunumuz var. Fayans kaydırıyor seramik ve burası bir havuz başı. Çocuklar havuzdan çıkınca üstlerini kurulanmaya veya tuvalete gidecekleri zaman ayakları kayıyor bu kısma gelince. Bakın bu kısım kaydırmayan seramik tipinden de belli zaten, kaymıyor. Ama bu kısma gel. Bu kısım bak kayıyor. Yani çok tehlikeli bura, bildiğin kazaya davet. Biraz araştırdım ne yapılabilir diye. Burası ve şu tuvaletin olduğu kısım çok fena kayıyor ıslandığı zaman. Şöyle bir solüsyon buldum. Bu solüsyonu deneyeceğim şimdi, kaymadur diye. Kaymayı durduran zemin solüsyonu. Islak ve yağlı yüzeyler için kaydırmazlık çözümü diyor. Bunun ayrıntılı tanıtımını daha sonra yapacağım. Şimdi bir uygulamasını yapalım. Şimdi şöyle bir gelin, yaklaş. Burayı bakın hafif ıslattım. Şöyle tekrardan deneyelim. Yaptıktan sonra da deneyelim. Şu an zaten ben kaydığını hissediyorum. Evet, bir de şurada deneyelim. Bakın bu gitmiyor zaten. O duruyor. Ama burada
Daha uzağa gittiği belli.
ha, gidiyor. Evet, kaydırıyor. Şimdi uygulamaya geçiyorum. Uygulamada şöyle temizliyorsunuz. Daha sonra suyla falan yıkayıp temizleyip en sonunda güzelce kuruluyorsunuz. Kir de olmuyor. Islak da olmuyor. Ondan sonra da solüsyonu buradan alıyorsunuz. Bir kaba dolduruyorsunuz. Solüsyon 250 milimlik. Bunu boşaltıyorsunuz. İçine bunun kadar bir su daha koyuyorsunuz 250 milimlik. Onu da bir kaba boşaltıp karıştırıp fırçayla veya spreyle uygulayacağınız alana yapıyorsunuz. Şu an bu 250 milimlik solüsyon 5 metrekare içinmiş. Ben işte gördüğünüz şu bölgeyi şu an kaydırmaz yapmaya çalışacağım. Bir kap bulduk. Buna fırça sığacak şekilde bir kap olmasına özen gösterdim. Şimdi döküyorum solüsyonu. Kaymaduru. Tamam, döktük. Şimdi bunun içerisine su dolduracağım. Suyu doldurdum bunun içerisine. Aynı şekilde boşaltıyorum. Tamam, solüsyonumuz hazır. Bunu temizlediğimiz ve kuruladığımız kuru yüzeye fırçayla uygulayacağız şimdi. Şuraya koyuyorum. 45 ila 60 dakika boyunca bunu hep ıslak tutmamız lazım. Yani kurudukça gene uygulamamız lazım.
İleriye kadar uygulamayacağım çünkü yeterli gelmez diye tahmin ediyorum. İşe yararsa bir daha alırız. Uygulama işimiz bitti. Şu bölgeye ve şuraya uygulamayı yaptım, tuvalete ve bu bölgeye. İleriye yapmadım. Şimdi biraz şu kadar arttı. Bir saat içerisinde, bir saat boyunca hep burası böyle ıslak kalmasını sağlayacağım. Yani kurudukça tekrardan uygulayacağım şunlardan. Bir saat sonunda kaydırmaz olacak. Vaadi bu. Deneyip göreceğiz. Şimdi bu kaymadur ne işe yarıyormuş? Islak ve yağlı yüzeylerde kaymayı durduran ve bir zemin solüsyonu. Nerede kullanılır? Evlerde, işletmelerde, mutfakta, banyo, tuvalet, havuz kenarları, balkon, merdiven gibi kayıp düşme tehlikesi yüksek olan ıslak yağlı zeminlerde ve tüm genel alanlarda. Hangi yüzeylerde? Seramik, fayans, granit, mermer, traverten ve benzeri doğal ya da yapay tüm taş ürünlerde. Akrilik, ahşap, metal ve cam yüzeyler için uygun değil. Yani tahtada kullanmıyoruz. Dozajı yağlı alanlar için bir kap içinde 250 mililitre solüsyonu boşalt. Yani şu kabı komple boşalt. Yine az önce yaptığım gibi suyu da ilave et. O kabı bir daha boşalt. 2,5 metrekare yağlı yüzey için. Demek ki çok daha yoğun gerekiyor yağlı yüzeylere. Islak alanlar için aynı şekilde yine yap. 500 mililitrelik bir solüsyon oluştur ama 5 metrekarelik bir alana uygula diyor. Uygulamayı şöyle yapıyoruz. Yüzeyi yağdan ve kirden iyice arındırın. Çok iyi duruladıktan sonra zemini kurulayın demiş. Uygulamaya başlamadan önce koruyucu eldiveninizi, maskenizi ve gözlüğünüzü takın. Zeminin ve derz aralarının kuru olduğundan emin olun. Ürünü zemine fırça ya da sprey kullanarak kuru yer kalmayacak şekilde uygulayın. 45-60 dakika boyunca ürünün kurumasına engel olarak uygulamayı tekrarlayın. 60 dakika sonunda durulayın ve hemen kullanmaya başlayın demiş. Dikkat edilecek bazı konular var. Mesela cilt yanıklarına ve göz hasarına yol açabilir. Yutulduğunda, ciltle temas ettiğinde veya solunduğunda zararlı diyor. Tozunu, dumanını, gazını, sisini, buharını, spreyini solumayın. Koruyucu eldiven, koruyucu kıyafet, göz koruyucu, bunların hiçbirini kullanmadım. Hatta çıplak ayakla kullandım. Daha sonra ayağımı yıkadım. <laughs> Tam Türk işi bizimki. Yutmuyoruz. Tamam, o kadarını yapmadık, yutmadık. Deri ve saç ile temas halinde ürünle temas eden giysilerinizi çıkardıktan sonra cildinizi bol su ile durulayın ya da duş alın. Tamam, su ile duruladım ben. Solumak yok, tamam. Gözle temas halinde demiş. Neyse, onu da yapmadım. Şu uygulama videosunu da içeren bir video paylaşmışlar. Firma gayet güzel bir bilgiler vermiş. Şu kare kodu okuyorsun. Ürünü uygulamadan önce mutlaka küçük bir alanda dene falan demişler ama hiç denemedim. Çat diye uyguladım. Çocukların erişemeyeceği yere koyun demiş. Çocukla beraber yaptım. <laughs> <laughs> Tamam çocuğum, gülme. İşte bu kadar. Birazdan sonucu bakacağız.
Aynen öyle.
Bir saat doldu. Şu an suyla yıkıyoruz, duruluyoruz. Duruladıktan sonra deneme yapacağız. Bir saat uyguladım. Daha sonra su döktük, yıkadık. Şimdi bir su döktüm tekrardan. Kayganlığını test edeceğiz. Gördüğünüz gibi. Yani böyle mucizevi hiç kaymıyor değil. Biraz yine kayıyor. Ama eskiye göre bayağı azaldı kayması. Ayağımla bir deneyeyim. Yani eskiye göre bayağı azaldı. Belki durdukça daha da kayganlığı azalır. Ayağınla bir kaydırmaya çalış ayağını. İlk
Şu an burada gitmiyor yani.
ayak, evet bir dakika ya, bence de. Yavaş yavaş kayganlık
Gelme etkisini göstermeye başladı. Evet, arttı gibi. Bak bak yapamıyorum.
bekledikçe daha da artıyor gibi.
Yani ilk başta şöyle gidiyor. Durdurmak isteyince hiç gitmiyor şu an.
Getir yaklaştırma. Şimdi biraz ıslatıyoruz. Bir hafta kadar oldu. Şimdi kaydırmazlık denemesi yapacağım. Kaydırmazlık denemesi yapıyorum. Islattım. Bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi ittirmeme rağmen gitmiyor. Hatta düşüyor. <laughs> Yani bence kaydırmazlığı iyi gibi. Bir de şöyle ayağımla deneyeyim. Çekiyorsun değil mi canım? Heh. Evet. Önceden burası cırt diye kayıyordu. Şimdi ilerlemesi bile zor. Ürün başarılı. Benim görüşüm. Bir hafta geçtikten sonra gündüz deneyeyim dedim özellikle. Gayet başarılı bir ürün. Tavsiye edilir. Tamam.